2014 tarihinde düşme sonrasında beyin kanaması geçiren oyuncu ve sunucu Kenan Işık 10 yıldır komadaydı. Uzun yıllardır tedavi gören 76 yaşındaki Işık dün hayatını kaybetmişti. Cenazesi ailesine teslim edildi. Cenaze törenine birçok ünlü katıldı. Oğlu cenazede babası için bakın neler itiraf etti. Ünlü sunucu bakın nasıl vefat etti. Ölmeden önceki son hali sevenlerini kahretti. İşte tüm gerçekler. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. 2014 yılında spor sonrası saunaya giren sanatçı, sauna çıkışı kendisini iyi hissetmediğini belirtmiş ve kısa süre sonra dengesini kaybederek yere düşmüştü. Şiddetli çarpmanın etkisiyle kafa travması geçirdiği belirtilen Kenan Işık, bilinci kapalı halde hastaneye kaldırıldığı Amerikan Hastanesi'nde hemen ameliyata alınmıştı. 4 saatlik ameliyatın ardından yoğun bakıma kaldırılan Işık, uzun süredir evinde tedavi görüyordu. Özel bir hastanede hayatını kaybeden Işık'ın cenazesi Karacaahmet Gasilhanesi'ne getirildi. Cenaze buradaki işlemlerin ardından törenin yapılacağı Atatürk Kültür Merkezi'ne götürüldü. Işık'ın naaşı çarşamba günü Ankara Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde öğle namazını mütakip kılınacak cenaze namazının ardından Karşıyaka Mezarlığı'na defnedilecek. Oyuncu Ali Düşenkalkar'ın sunuculuğunu yaptığı tören, Kenan Işık için saygı duruşuyla başladı. Törende bir konuşma yapan Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Ersoy, sanat camiası adına çok acı bir gün yaşandığını, Türk tiyatrosunun ve televizyon dünyasının duayen isimlerinden Kenan Işık'ı son yolculuğuna uğurlamak üzere bir araya gelindiğini söyledi. Kenan Işık'ın vefatının sadece ailesi ve yakınları için değil, sanat camiası ve tüm Türkiye için büyük bir kayıp olduğunu dile getiren Ersoy, Kenan Işık sadece sahnede sergilediği eserlerle değil, aynı zamanda yönetmenlik, yazarlık ve televizyon programcılığı alanlarında eşsiz katkılarıyla da hepimizin kalbinde çok özel bir yer edinmiştir. Onun sanata olan aşkı her zaman ilham kaynağı olmuştur dedi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise Işık'ın toplumun her kesimi tarafından sevilen ve saygı gören biri olduğuna dikkati çekerek, gerek sahnede gerekse kamera arkasında birbirinden başarılı birçok çalışmayla insanların sevgisini kazanmıştı. Oyunculuğun yanı sıra yönetmenliği, yazarlığı, sanat çalışmalarıyla birlikte bir sunucu olarak sanat camiasında yer almıştı diye konuştu. Işık'ın sanatçılığının yanı sıra beyefendiliğinin de akıllardan çıkmayacağına vurgu yapan İmamoğlu, onun bir başka yönü de gazeteciliğiydi. Ama çok özel bir taraftarı da bu şehre hizmet etmiş olması ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatrolarının genel sanat yönetmenliğini üstlenerek güzel kentimize hizmetler sunmasıydı. 10 yıl önce yaşamış olduğu beyin kanaması ve devamındaki süreçte kendisinden iyi bir haber alma dileğinde bulunduk.
Eminim milyonlarca insanımızın duası da onunla olmuştur ama ne yazık ki aramızdan ayrıldığı haberini hep beraber aldık. Bugüne kadar hayatımıza kattığı birçok güzellik için kendisine yürekten teşekkür ediyorum, değerlendirmesinde bulundu. Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Tamer Karadağlı, Kenan Işık'ın kıymetli bir tiyatro sanatçısı ve televizyon dünyasının önemli bir ismi olduğunu belirterek, uzun yıllardır hafızalarımıza kazınmış olan duayen sanatçı, oyuncu, yazar ve yönetmen olarak Türk tiyatrosunun en seçkin isimleri arasına giren Kenan Işık, tiyatro sahnesinde ekranlardaki başarısıyla kalplerimize özel bir yer edindi, dedi. Işık'ın sanatını sadece yeteneğiyle değil, aynı zamanda insanlığı ve samimiyetiyle de icra ettiğinin altını çizen Karadağlı şunları söyledi. Yüzlerce makaleye, kitaba ve tiyatro metnine imza atan Kenan Işık, 1996 yılında İstanbul Şehir Tiyatroları'nda Muhsin Ertuğrul'un mirası olan koltuğa oturarak genel sanat yönetmenliğini de üstlenmiştir. Onun yokluğu bizler için büyük bir kayıp. Ancak biliyoruz ki mesleğine adanmış hayatıyla sadece bir sanatçı değil, aynı zamanda kültürümüzün taşıyıcısı, yönlendiricisi ve ilham kaynaklarından biri olmuştur. Bu nedenle Kenan Işık'ın bıraktığı eserler ve hatıralar onun adını ve mirasını yaşatmaya devam edecek. Her ölüm bir kayıptır, büyük bir acıdır. Bazı vefatlarda acı, hüzün, ıstırap onurla birlikte gelir ve acıyı hissederken yüreğinizde duyduğunuz geniş sızıyla gönlünüzdeki büyük gururu birleştirirsiniz. Kenan Işık'ın hayatı ve başarıları özellikle tiyatro camiamız için büyük gururdur. Onun hatırasını yaşatmak da bizlere nasip olacak. Usta sanatçının ailesi adına konuşan oğlu Mehmet Işık, babası için şunları itiraf etti. Babam, ömrü boyunca her şeyden çok iyi, adaletli ve merhametliydi. Memleketinin insanını çok iyi tanımış, bir o kadar da sevmişti. Sanatını da hep memleketi ve insanı için icra etti. Sanatı vasıtasıyla dünyayı olduğundan daha iyi bir yer olarak bırakmak için çalıştı. Kime sorarsanız sorun, bence bunu da başardı. Sadece bana değil, ülkenin bütün insanları için babalık görevini üstlendi, sözleriyle babasını anlattı. Kenan Işık'ın oğullarından Ahmet Işık ise şu ifadeleri kullandı. Hayatının gerçeği olsa da babamın ölümü bizi yıktı geçti. 10 yıllık süreçte bunu hazırlığı olmuş gibi düşünceler olabilir ama öyle olmuyor. Çok üzgünüz. Nurlar içinde yatsın. 10 yıllık süreç zordu. Maddi, manevi, psikolojik ve duygusal olarak zordu. En çok annem zorluğunu yaşadı. Yanına gidip konuştuk, hayatı anlattık. Sohbet ettik, sevdiği müzikleri dinlettik. Hayata dair tutmaya çalıştık. Sağlık sebeplerinden dolayı ziyaretçi kabul etmedik dedi.
Kenan Işık'ın kardeşi Mehmet Cengiz Işık, büyük sanatçının anısına düzenlenen törende duygularını paylaşırken gözyaşlarına hakim olamadı. Gözleri dolu dolu olan Mehmet Cengiz Işık, "Kenan Işık gibi bir rol model sanatçı daha var mı?" diyerek abisinin sanat dünyasındaki eşsiz yerini ve onun bıraktığı derin izleri vurguladı. Konuşmasına devam ederken dedi ki ben artık gideyim, can cana kavuştu İfadeleriyle Kenan Işık'ın vefatının ardından yaşadığı duygusal boşluğu ve özlemi dile getirdi. Bu sözler törendeki herkesin yüreğine dokundu ve büyük sanatçının bıraktığı mirasın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hatırlattı. Mehmet Cengiz Işık'ın bu anlamlı ve duygusal konuşması, Kenan Işık'ın sanat dünyasındaki etkisinin ve ailesi üzerindeki derin izlerinin bir yansıması oldu. Zafer Algöz, Kenan abi ile 1976 senesinde tanıştık. 18 yaşından küçük oyuncu olarak Devlet Tiyatrosu'su Çocuk ve Gençlik sınavına katıldık. 18 yaşından küçük olan sadece Erkan Can ile ben vardık. Komisyon bize, yaşınız küçük, alamayız. 18 yaşından sonra gelin dediler. Kenan abi, çocuklar o kadar hazırlık yapmış, bari gösterisini yapsınlar dedi. Gösteri sonrasında, bunlarda oyunculuk yeteneği var. Misafir olarak kurslara gelsinler. 18 yaşına gelince eğer hevesleri devam ederse bizle devam ederler dedi. Oyuncu olmamızın ilk sebebi Kenan Işık'tır. Bizi desteklemesiyle oyuncu olduk. Oynadığım oyunları yönetti. Tiyatro ve sanata aşığıydı. Belki bir gün düzelir diye umut ettik ama nasibi bu kadarmış şeklinde konuştu. Cenaze törenine sanat dünyasından kimse fazla katılmadığı için büyük saygısızlık ve vefasızlık diye eleştiriler yapıldı.